Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında Süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bıkmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Koltuğun üstünden al.
Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzınız. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika. Yeah. Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında Süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka.
Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care. Koltuğun üstünden al.
Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım, ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak böyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzınız. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. Leaving new bricks in the middle us forever in the future. The future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında Süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bıkmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay.
Tamam aşkım.
Tam atla bakayım üstüne. Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care. Koltuğun üstünden al.
Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak böyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzınız. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. Leaving new bricks in the middle us forever in the future. The future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz.
Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Aziz. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in my middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka.
Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care. Koltuğun üstünden al.
Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha, sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak böyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzını. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında Süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay.
Tamam aşkım.
Tam atla bakayım üstüne. Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Çek. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care. Koltuğun üstünden al.
Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha, sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak böyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzını. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz.
Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Çek. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzını. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. Leaving new books in the middle lust forever in the future. The future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Çek. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha.
Swear don't got no scar on. If it don't, then they got a plan B. I'll do Johnny Wilson just like Kane and Williams.
Boom boom. Oh! <laughs> Aziz. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bıkmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Aziz. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzını. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında Süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam mı?
Tamam aşkım.
Benim gay tam atla bakayım üstüne.
Tamam aşkım.
Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzını.
Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle lost forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz. Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bıkmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam benim gay.
Tamam aşkım. Tamam aşkım.
Tam atla bakayım üstüne. Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka. Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care.
Koltuğun üstünden al. Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak böyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Ağzını Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle lost forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.
Arkadaşlar artık son aşamalardayız. Survivor'a hazırlık aşamasının son dakikalarını yaşıyoruz.
Step on the club and I drink another bevy now. Spit on the mic and I'm much more heavy now. Look left, right, what's he doing now?
Yeah baby baby baby. Oh yeah, çok seksisin. Çok tatlısın ama artık zamanı geldi. Kaçacağım buradan. Survivor zamanı.
Gitme Taner, gitme gitme.
Kusura bakma, bırakmak zorundayım seni bebeğim.
Bırakma beni Taner.
Aslında süpermenler hiçbir zaman bebeklerini bırakmazlar.
Bırakma beni Taner.
Ama geri geleceğim bebeğim, hiç sorun etme.
Git ve geri gel Taner.
Uçup geri geleceğim o adaya.
Uç.
Görevimi tamamlayıp G T A Gay Tony görevini tamamlayıp geri geleceğim. Tabii gay değilim ama aşkım, tamam benim gay.
Tamam aşkım. Tamam aşkım.
Tam atla bakayım üstüne. Yasin ne yapıyorsun orada?
Yasin şunu al Yasin. Yasin al Yasin. Alır mısın?
Boom boom şaka laka boom boom şaka laka boom şaka laka boom şaka.
Oğlum sen benim hatuna nasıl dokunuyorsun lan?
Really, I just don't care. Koltuğun üstünden al.
Hatuna nasıl dokunuyorsun?
Sakin ol aşkım. Ben sadece seninim.
Ha, sadece senin değil mi bebeğim? Ben bak öyle yani kıskanç bir erkeğim ha. Boom boom oh! <laughs> Aziz. Gel.
Ya Taner kapat ya.
Tamam bir dakika.
One more verse, a venomous verse. When you put in the middle us forever in the future, the future ain't bright and the future ain't orange, and the future ain't gonna be shit without me.
Yeah.
So keep on spitting my name, J P G. Keep on spitting until they hear me.